Bu kampanya gerçekten baktığınızda ekonomik açıdan oldukça cazip bir kampanya. Konut alıcısı için oldukça cazip bir kampanya. Burada bir güç birliği var, bir birliktelik var. Bankalarımızla, yüklenicilerimizle, emlak konut olarak bir birliktelik çerçevesinde Güçlü Türkiye için Birlik Vakti kampanyamızın adı da 240 aya 20 yıla varan vadeyle bir kampanya gerçekleştiriyor olacağız. Bu kampanya ile birlikte 240 ayda 0,79, 120 ayda 0,45 ve 60 ayda 0 faiz olacak şekilde ödeme alternatifleri var. Ve bu ödemelerde peşinatımızda %5, kalan peşinatı da iş sonuna kadar yüklenicilerimiz taksitlendirebilecek. Dolayısıyla oldukça cazip, konut alıcısı için önemli bir kampanya. Şu an 15.000 bağımsız bölümü içeriyor. 15.000 bağımsız bölümün belli limitleri çerçevesinde bu kampanyaya dahil olunacak ve ülkemiz için, ekonomimiz için gerçekten önemli bir kampanya. Sektörümüzü harekete getirecek bir kampanya diye düşünebiliriz. Bizle birlikte inşallah tüm konut üreticileri de bu kampanyaya dahil olacaklardır. Bugün fedakarlık zamanı, bugün birlik zamanı. Dolayısıyla biz de üstümüze düşeni yapmamız gerekiyor. Bu da bu kampanyada aslında bunun bir örneği diye düşünebiliriz.
Ağustos ayında bir kampanya yapmıştınız. Oradan iyi geri dönüş aldınız. Çok güzel sonuçlar elde ettiniz. Bu kampanyada nasıl bir sonuç hedefliyorsunuz?
Ya bu kampanya da en az Ağustos ayı kadar başarılı olacak bir kampanya diye düşünebiliriz. Gerçekten konut almanın bence tam zamanı. Bu kampanya konut almak için oldukça cazip bir kampanya. Talep de görecektir diye düşünüyorum.
Ne kadar ciro bekliyorsunuz peki bu ay?
Biz biliyorsunuz 15 Temmuz'dan sonra yaklaşık 2,5 milyar, 2 milyar liralık ciro elde ettik. 2500 bağımsız bölüm karşılığında. Bu kampanyada yine aynı başarıyı elde edeceğimizi düşünüyoruz.
Murat Bey, şimdi 2+1 daire için düşünelim. Ortalama fiyat ne kadar? Peşin fiyatı artı 0 faizle, 0,45 faizle ve diğer faizle ayda kaç para ödeyerek, kaç ay vadeyle ne kadar alınabilecek? Onların bir şablonu.
Evet. Ya burada tabii 300 bin liralık bir evi düşünürsek, yani en düşük ev 300 bin liradan başlıyor diye düşünürsek ki 300'ün altında evler de var da bir 2+1 daire için bunu konuşacak olursak 2+1 dairede %5 peşinat, yani 300 bin liranın %5'i 15 bin lirayla kalan %15'lik kısmı 45 bin lirayı iş sonuna kadar ödeyebileceği 240 bin lirasına da %80'ine kredi sağlanıyor biliyorsunuz. 240 bin lirasına da bankadan 240 aya varan vade kullanacak. Bu tabii 120 ayda mevcut taksidi şu anki vade oranlarına göre mevcut taksidi yaklaşık %20-25 düşüyor. 240 ayda ise yaklaşık %30-35 düşüyor. Dolayısıyla kira öder gibi ev sahibi olabileceği bir kampanya diye düşünebiliriz.
Şimdi o 300 bin liralık 2+1 ev için 120 ayda aylık ne kadar ödeyecek? 240 ayda aylık ne kadar ödeyecek ortalama?
<laughs> Yani sen...
Matematik zor oluyor.
Bize net rakamlar lazım ya, haber için
Evet.
O 100 bin liralık kredi üzerinden de
konuşuyoruz.
100
gidebiliriz aslında.
Evet.
bin liralık kredi için bunu konuşacak olursak şu anki mevcut sistemde 100 bin liralık kredi çekenin aylık 120 ayda geri ödemesi 1300 lira.
Evet.
Bu kampanyayla birlikte 1050 liralara düşüyor 120 ayda. 240 ayda ise 920 lira seviyelerine düşüyor diye düşünebiliriz.
Murat Bey.
Son sorum, hangi semtlerde var daha çok bu evler?
Ya biliyorsunuz bizim İstanbul'un hemen hemen her semtinde var. Anadolu'da projelerimiz var. Anadolu'da, Denizli'de, Nevşehir'de, Niğde'de, Konya'da, Ankara'da projelerimiz var. Tüm projelerimiz bu kampanyaya dahil ve belli limitler çerçevesinde 31 Mart'a kadar satış ofislerinde tüketicilere bilgi verilecek.
Vade oranları tüm projeler için de geçerli.
30 proje için de geçerli.
Burada peşinat yani arttıkça aslında avantaj elde ediyor. Yani 20 değil 30 olsa mesela bu taksitler çok daha aşağı düşüyor değil mi Murat Bey? Ya peşinat kısmı artabilir.
Tabii yani o artık tüketicinin kendi kararıyla alakalı, peşinatıyla alakalı.
Yani verebildiği zaman ne kadar?
Yani ne kadar peşinat. Burada minimum %5 peşinat.
Evet.
5'im değil de 25'im var, 30'um var. Ona göre taksit oranları daha da düşecektir. Yani mevcut sistemde zaten %20 peşinatı düşünürseniz bunun da kredi oranları ve taksitleri daha da aşağı çekilecektir.
Evet.
Peki kimler başvurabilecek? Yani evi olan da alabilecek mi? Belli bir şart var mı yani?
Hiçbir şartı yok. Herkes başvurabilir.